Manga satarak borcumu kapatıyorum. Gün 164. Bugün One Punch Man serisinden kaç kitap sattık? 14 kitap sattık. 4'ten 17'ye kadar. Şöyle göstereyim. Bir de Nana 1 sattık. Farklı kişiye bu. Şapkayla niye duruyorum? Yeni uyandım. Saat şu an 1.30 falan. Kargoya gitmem lazım çünkü bu yılın son kargo videosu olduğu için saat 2.30'dan önce vermem lazım ki yola çıksın. Yoksa 2 gün daha bekleyecek arkadaşlar. O yüzden şapkaylayım. Hiç saçımı falan yıkamaya uğraşmadım. Saçım çok kötü çünkü şu an. Her neyse, bu One Punch Man'leri 100 liraya sattık adet fiyatı. 14 tanesi 1400 lira. Bu Nana da 110 liraya sattık. Hemen paketleyelim, kargolayalım. Bu yılın son videosu diyelim. <laughs> Paketleme işi tamam. Bir tane şöyle kutuda var, bir tane şöyle yaptım. Güzelce paketledik. Hafif bir sallantı var ama sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Yılın son videosu böyleydi. Gün 164 böyleydi. Gün 165'te görüşmek üzere. Umarım direkt 1 Ocak'ta satılır, direkt şey olur. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Mutlu, huzurlu bir yıl olsun. Sağlıklı. Hepinize bay bay.